Merhaba, biz Almanya'dan geliyoruz. Çocuğum 3 yaşında. İre Dil Konuşma Merkezi'ni internet üzerinden buldum. Daha önce gelen misafirlerin videolarını izleyip cesaretlenip başvurduk ve geldik. Buraya geldiğimizde çocuğum sadece i sesini söyleyebiliyordu. Göz teması yoktu, oyun becerisi yoktu, algısı açık değildi. Buraya geldiğimizden hemen bir hafta sonra tüm sesli sesleri söylemeye başladı, kelimeler çıkartmaya başladı, bizimle göz teması kurmaya başladı, baba demeye başladı. Artık oyun becerisi çoğaldı, algısı açıldı. Biz buraya geldiğimize çok memnunuz. Size de tavsiyem, ne daha çabuk gelirseniz o kadar iyi. Ümmühan hocamıza çok teşekkür ederiz. Biz ondan çok memnunuz. İnşallah yine geliriz.